Züleyha böyle bir şey nasıl yaptın? Bunca zamandır bunu benden sakladın mı? Hiç mi vicdanın sızlamadı senin? Ben nasıl bir kadını sevdim?
Hadi söyle içinden geçenleri. Vicdansızdı. Merhametsizdi. İnsafsızdı.
Hani Züleyha'ya çok aşıktın? Hani dünya bir yana Züleyha bir yanaydı? Ne biçim aşk bu?
Benim kaderim de buymuş işte Demir. Senin ailenin huzurunu kaçırmak.
Ali Rahmet Fekeli'yi nerede buluruz?
Allah kahretsin!
Adnan senin oğlun. Öz babası sensin.
Bir Zamanlar Çukurova yeni sezonuyla yakında A T V'de.